Bu videomda sizlere katı cisimlerin hacmiyle ilgili küçük bir deney hazırladım. Söyle bakalım Selçuk, prizmaların hacmi nasıl hesaplanır?
Taban alanı çarpı yükseklik.
Peki piramitlerinki nasıl hesaplanır?
Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3.
Evet, çok güzel. İşte arkadaşlar, acaba piramitlerdeki bu 1 bölü 3 çarpanı nereden geliyor? Biz bunu çok merak ediyoruz. Şimdi bununla ilgili deneyimiz başlasın. Evet arkadaşlar, elimizde iki grup katı cisim var. Birinci grupta silindir ve ona eşlik eden koni. Ortak özellikleri nelerdir? Taban çevrelerinin aynı olması ve yüksekliklerin aynı olması. Bakın dikkatli bakarsanız yükseklikleri de aynı. Diğer grubumuzda bir küp ve ona eşlik eden kare piramit. Bunların da taban ayrıtları aynı ve yükseklikleri de aynı gördüğünüz gibi. Şimdi birinci grubu elime aldım. Acaba ben bu koniye su dolduracağım. Bu doldurduğum su bu silindiri kaç seferde dolduracak? Başlayalım deneyimize.